vay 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 kimleri göreyim kimleri göreyim Hayırdır hayırdır zaza yine niye sevgin kabardı senin ya ben seni hep severim ama bazılar aramıza giriyor yoksa. sen İskender sattı mı seni Şeref Zaza oğlu Çengeldeki et mi ki satılsın Çengelde midir buzdolabında mıdır bilmem Örgüte üç kuruşa satmış seni. Ya buzdolabını kapat. Üşeyim ha. İskender nerede? Nereye gittiğini bilmeyeyim. Ama öğrenirim. Eee ne söyleyeceksin? Çok önemli şeylerim varmış. Çok önemli. Ama karşılığında bir şey isteyeyim. Sen hala benimle pazarlık mı yapıyorsun? Ben değil. Dedem yapıyor. He. E dedem canbazdı benim bilir misin? Ne söyleyeceksen söyle. Bak karşılığında bana memati verir misin? Vereceğim. Ya sen, sen vermezsin. Söz vereceğim. Eğer önemli bir şeyse diyeceğim veririm. Ya çok önemli ha, mematiden bile önemli. Yakat mı vereceksin? Verdim gitti. Başını. Başını mı istiyorsun? Hı hı. Başını isteyeyim. Tamam, söyle. <laughs> Bir de değiller ki Polat Alamdağ'la anlaşmak çok zor. Dedi kalk, kalk Ne oturuyorsun? İskender kızını kaçırıyor ha. Nasıl kaçırıyor? Ya senin kızını doğurtan doktor yok mu? İskender'in adamı o, o kadın. Al sana mematinin başı.